Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur mebdelerinden Asar-ı Bediiye. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Takdim Şeyh Şamil'in torunu merhum Said Şamil Efendi'nin şöyle bir sözü var. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bir asır önce gelmiş olsaydı Osmanlı İmparatorluğu'nun mukadderatı değişmiş olurdu. Şark vilayetlerindeki gayrimuntazam olan içtimai ahvali tanzim etme niyet ve maksadıyla bin dokuz yüz yedi sonlarında geldiği İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin mütezelzil vaziyetini müşahede ettikten sonra onun bekası için siyasetle alakadar olmaya başlayan Bediüzzaman Hazretleri o tarihten itibaren o tarihten itibaren başlayan ve ard arda vuku'a gelen büyük inkılaplar, umumi harpler, muahedeler, çöküşler ve yıkılışlar devrinin tamircisi ve yol göstericisi olan en mümtaz şahsiyettir. Yüz yılda, belki bin yılda bir meydana gelen bu büyük inkılap ve hadiselere dair fikirlerini her vesileyle beyan etmiş ve farklı milletleri bünyesinde barındıran Osmanlı Devleti'ne ilmi ve manevi reçeteler sunmuş, çıkış yolları göstermiş bir nurlu rehberdir. Fakat zamanın namüsaitliği, düşmanların dışarıdan ve içeriden şiddetli hile ve baskıları ve devlet ve siyaset adamlarının işin vehametini kavrayamamaları ve daha birçok sebepten ötürü bu manevi reçetelerden tam istifade edilememiştir. Osmanlı'nın devlet olarak fiilen bittiği bin dokuz yüz yirmilerin başlarında Said Nursi Hazretleri bu çareleri alem-i İslam'ın mütemerkiz noktasına tekraren arz ediyorum ifadesiyle istikbalin münevver Müslüman dünyasına bırakmıştır.
Bediüzzaman Hazretleri'nin telife başladığı ilk yıllardan bin dokuz yüz yirmi altıda Barla'ya gelişine kadarki devrede yazmış olduğu bulunabilen bütün eserlerini, nutuklarını ve makalelerini cami olan bu eser Muhterem Abdülkadir Badıllı tarafından hazırlanmış ve Osmanlıca olarak önce bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, sonra da genişletilmiş halde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İttihat Yayıncılık tarafından evvela Osmanlıca ve daha sonra yeni yazıyla neşredilmiştir. Osmanlıca okuyanların fazla olmayışından ve daha başka sebeplerden bu paha biçilmez, eşsiz eserden istifade edenlerin sayısı maalesef az olmuştur. Ve nihayet bize ulaşan şiddetli ve pek çok talep nedeniyle aynı eseri neşrediyoruz. Bu mecmuada yayınlanan eserlerin bir kısmı Risale-i Nur külliyatını neşreden yayın evleri tarafından basılmış ve o risaleler bizzat müellifi muhterem Hazreti Üstad tarafından zamanın nezaketi ve başka sebepler dolayısıyla bazı yerleri bölüm, paragraf, cümle ve kelime bazında tashihlere tabi tutulmuştur. Bizim burada neşrettiğimiz risaleler ilk basılan ve çeşitli gazetelerde yayınlanan orijinal nüshalara dayanmaktadır ve hiçbir noktasına dokunulmamıştır. Ancak birbirine yakın tarihler taşıyan farklı nüshalar arasında karşılaştırmalar metin içinde parantezler ve sayfa altında dipnotlarla verilmiştir. Müceddid-i Azam Bediüzzaman Hazretleri'nin devlet, millet, cemaat ve fertlere reçetesi olan bu eseri. Müceddid-i Azam Bediüzzaman Hazretleri'nin devlet, millet, cemaat ve fertlere reçetesi olan bu eseri milletimize ve İslam alemine takdim etmekten şeref duyuyoruz. Envar Neşriyat.